Toplandınız mı? Okey. Ben nereye geleceğinizi haber vereceğim. Beklemede kalın.
Buyurun abim, afiyet olsun. Eyvallah.
Sıcak sıcak pilav. Başka isteyen var mı? Yaptım hemen. Afiyetler olsun abim. Allah bereket versin. Bir de sana mı abim? Tamam. Sıcak sıcak pilav. Buyurun. Buyur abim. Afiyetler olsun. Hemen yaptım. Yakında menüye ayran da ekleniyor. Tekrar bekliyorum abi. Afiyetler olsun. Pilav.
Ya Şengül ne kaçması ya, ne kaçması? Kızım trafik gürültüsü var, ben seni anlamıyorum ki. Car car konuşuyorsun. Yok çocuklara bakıp geleceğim. Ne? Ne mikmoku ya? Şengül iyicene kafayı yedin sen ha. Oğulcan'la mı yarışıyorsun kızım? Hadi tamam kapat ya, kapat. Ya kapat, gelince konuşuruz Şengül, tamam. Allah Allah. Tamam kapat. Tövbe estağfurullah ya. Şuna bak. Yaşlandıkça kafayı yedi ha. Bir de seninle uzaylı dansı yapayım da tam kepaze olayım anasını satayım.
Abi yağmura rağmen iyi başladık ha. Neredeyse bitiyor.
Oğlum insanlar senin namını duyup geliyor. İnsanlar senin namını duyup geliyor. Sen bu gidişle var ya yakında nohut pilav dükkanı açarsın.
Sen geç dalganı geç.
Oğlum dalga geçmiyorum. Ben hakikaten inanıyorum sana. Sen yaparsın.
Yaparım tabii. Sonra para parayı çeker. Nohut pilav zincirinin başına geçerim.
Aynen öyle.
Sen geç dalganı.
Oğlum üşüdün mü ya? Çay alıp geleyim mi bize sınavı?
Çok iyi olur abi ya. Ya da dur ben gidip alayım geleyim.
Dur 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 dur. Oğlum sen ne yapıyorsun? İnsanlar senin namını duyup geliyor buraya. Anladın mı? Şimdi sen gidersen kim gelecek? Ben gider alırım. Sen kal.
Abi.
Sen kal.
Allah'ım ya. Sıcak pilav buyurun. Pilav.
Hayırdır?
Abin nerede? Kokumu alıp kaçtı mı yoksa?
Bak neyin peşindesiniz bilmiyorum ama. Basın gidin oğlum.
Ama yapma böyle ya. Ha paşamız mı öyle buyurdu yoksa? Gitmiyorum lan bir yere. Gidecek biri varsa o abim dediğin Denyo ile sensin.
Doğru konuş lan.
Konuşmazsam ne olur lan ha? Yoksa o abiciğine mi söylersin ha? Ya ne olur bir söylesene ya. Hadi bir söyle ne olur. Ne olur bir söylesene ne olur ha? Dağıtın.
Arabaya dokunma! Dokunma arabaya!
Ama o abim bana hiç dokunmayacaktı. Bak bak.
Arabaya dokunma.
Ömer Usta! Lan! Dokunmayın lan kardeşime!
Bana hiç dokunmayacaktın oğlum. Çok büyük hata yaptın, çok.
Oh! Bırakın lan şerefsizler!
Ne oluyor lan orada? Lan! Lan!
Bırakın lan! Lan bırakın! Lan!
Sana ne oluyor be adam?
Lan çekil lan! Amca!
Amca!
Amca! Amca!
Yürü, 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 yürü.
Amca iyi misin? Amca!
Amca! Amca! Aç gözünü amca! Amca!
Amcam iyi misin? Amcam bir şey söyle. Hadi kalk amca. Hadi kalk. Tutun. Tutun. Bir şey yok değil mi? Gitti lan araba.
Amca bir hastaneye falan gidelim ya. Benim içim rahat etmiyor böyle.
Yok oğlum. İyiyim. Vallahi iyiyim ya. Düşünce bir tansiyonum fırladı. Ondan fenalaştım herhalde. Azıcık uzanayım geçer.
Peki amca sen nasıl diyorsan?
Kadir, kurban olayım bak. Bir delilik yapma tamam mı? Çocukların peşine gitmeye kalkma sakın. Ben yarın müdür beye her şeyi anlatacağım bir bir.
Müdürü falan boş ver amca. Bu çocuğu ben elime geçireyim var ya. Onu bir elime geçireyim var ya, doğduğuna pişman edeceğim o iti.
Kadir Allah'ın aşkına bak. Bir dellenme oğlum, bir dellenme ya. Yatalım azıcık dinlenelim. Yarın şöyle salim kafayla oturur ne yapacağımıza karar veririz. Bir çaresini buluruz. Tamam mı oğlum?
Ne kararı vereceğiz ki amca? Bizim gücümüz mü var? Bizi insan yerine koyan mı var? Ha? Sen nasıl hakkından geleceksin? Bak, bak, bak. Onlar bizim hakkımızdan çok güzel geldi abi.
Ömer tamam.
Ne tamam abi? Her şey eksik, her şey. Bıktım artık, yoruldum ya. Çok bir şey istedim. Çalışayım, paramı kazanayım istedim. Çok bir şey istedim. Onu bile fazla gördüler bana.
Ömer kurban olayım ya. Ne olursun oğlum, ne olursun üzme kendini bak tamam. Başka bir çaresini buluruz.
Amca çare mare yok. Bizi insan yerine bile koymuyorlar. Sokak köpeğiyiz biz, sokak köpeği. Ben anladım artık ya. Biz bu dünyaya sürünmeye gelmişiz. Zaten şansımız olsa anamız babamız ölmezdi. Değil mi abi?
Ömer oğlum, Ömer.
Bırak. Tamam. Bırak gitsin. Çok üzüldü çocuk. Kendi haline bırakalım biraz.
Neyse. Amcam şunun üstünü bir şeyle kapat da yengen görmesin tamam mı?
Tamam amca tamam, ben hallederim, sen merak etme.
Bak ben bir şey söylemeyeceğim, sen de bir şey belli etme.
Sen nasıl istersen. Amca iyi misin?
Ya, İyiyim iyiyim. Tamam yatayım geçer tamam.
Götüreyim mi kapıya kadar?
Yok oğlum yok iyiyim ben tamam kendim giderim. Şunun üstünü kapat.
Ha Orhan hoş geldin.
Orhan ne oldu böyle betin benzin atmış?
Ayağım kaydı düştüm Şengül.
Orhan niye dikkat etmiyorsun?
Kız bir bağırma ya, bir bağırma. Hadi git bana biraz su getir. Belim acıdı ya, azıcık oturayım geçer.
Tamam canımın içi.
Amcam nasıl oldu acaba?
Ben bir ekmek alayım, kahvaltımızı edelim, ondan sonra bakarım.
Ben giderim abi.
Ömer, abi üzülmeyin. Size bir şey olmadı ya çok şükür. Gerisini boş verin.
Kızım senin paranı da boş harcadık.
Ömer senin param benim param diye bir şey mi var? Bizim paramız da o. Hem belki yaptırırız arabayı. Hala biraz paramız var.
Çok fena dağıttılar. Adam olmaz o. Neyse, kendimizi toparlayalım artık ya. Emel'e bir şey belli etmeyelim değil mi? Ömer senin dudağını sorarlarsa düştüm dersin.
Hı hı.
Ben çay koyayım.
Tamam fıstığım.
Oo, bu ne ya? Mosmor olmuş. Oo. Ah. Anam. Lan geçmedi şu lanet ağrı.
Hah Orhan gel sıcak sıcak ye soğumasın. Hah. Aybike, Olcan. Hadi çocuklar.
Geliyoruz birazdan.
Orhan neyin var?
Ne bileyim ya, böyle bir halsizim ama.
<gasps> Şey,
Tamam ya, velveleye verme ortalığı. Çocuklara da ayırdım bundan.
ayırdım Orhan, söylenmeyesin diye koydum bir kenara. Yani şu yeğenlerini düşündüğün kadar kırk yıllık karını da bir düşünseydin ya adam.
Şengül Allah'ın aşkına. Bir dırdır etme kadın. Hadi koy tabağa.
Ben götürürüm tamam.
Tamam koy götürürüm, götürürüm ben, götür gelirim.
Sen otur ben götürürüm.
Ya gelme sen, tamam hadi.
Niye ki? Orhan sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ya yok kadın, Allah'ım ya ne saklayacağım? Ya tamam hadi istemez pişmişi. Yapmıştır onlar kahvaltılarını.
Niye ki ne sonra yerler.
Ömer ekmekleri kessene.
Ah. Oh. Günaydın.
Amcam, iyisin değil mi? Ağrınsızın yok.
İyiyim oğlum, iyiyim, iyiyim. Bütün gece gözüme uyku girmedi ya. Ben buna nasıl engel olamadım? Kahrımdan ölüyorum ya.
Amcam benim. Sen niye üzüyorsun kendini? Bak, iyiyiz biz. Toparladık. Sen de başımızdasın çok şükür. Üzme kendini ne olur.
Sıcak sıcak pişi yaptım. Hadi güzel güzel yiyin çocuklar.
Eline sağlık yenge.
Afiyet olsun kuzum benim. Ne olmuş sana? Ömer? Baksana oğlum bana.
Ya yenge yok bir şey.
Tamam yok bir şey. Niye darlıyorsun çocukları ya?
Aa, var bir şey var. Bunun da dudağı kanamış. Sen de dün akşam bir tuhaftın geldiğinde ha. Ay kavgaya mı bulaştınız, belaya mı girdiniz çocuklar ha? Bak cevap da vermiyor.
Amca!
Orhan!
Amca! Amca!